Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere Şubat ayının son gününün günlük burç yorumlarını yapacağım. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Şubat ayı 29 gün çekiyor. Artık aslında bugünün yani 29 Şubat'ın artık gün olduğunu söylersem yanlış bilgi vermemiş olurum. Biliyorsunuz 4 senede bir Şubat 29 çekiyor. Peki bu neden kaynaklanıyor? Hani biliyorsunuz bir yıl 365 gün 6 saattir ve biz o 6 saati hiç görmeyiz ya. O 6 saatler toplanıyor, toplanıyor. 4 yılda bir 29. gün olarak Şubat ayına dahil oluyor. Her zamanki aylardan aslında bir gün ya da iki gün eksik normalde ama nedense bana Şubat çok kısa geldi bu yıl. Sanki böyle ufacık tefecik, sanki birkaç günde bitecekmiş gibi. Bunu böyle düşüne düşüne Şubat'ın son gününe geldik arkadaşlar. Ve bitireceğiz Şubat'ı, önümüzdeki seneye kadar yok. Bu sene benim içime bayağı bir dert oldu. Bu Şubat çok kısa, Şubat çok kısa. Bitti bitecek, <laughs> gitti gidecek. Sanki ne olacak yani, Mart gelecek ama işte. Bugün neler yaşanacak size bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak genel bir değerlendirme yapacağız. Hemen sonrasında da burçlarınızı teker teker yorumlayacağım. Her şeyin öncesinde ayın Akrep Burcu'na geçmesinden bahsetmek istiyorum. Ay dolunay oldu, artık küçülüyor, yeni aya doğru gidiyor. Dolayısıyla varsa yaptırmanız gereken cerrahi operasyonlarınızı yaptırabilirsiniz arkadaşlar bu dönemde. Bununla birlikte Ay Akrep Burcu'ndayken vücudumuzun bazı hassas bölgeleri var. Her zamankinden daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve her ne kadar cerrahi operasyon yaptırabilecek olsak da bu bölgelere herhangi bir operasyon yaptırmamamız gerekiyor. Aciliyeti yoksa. Kadınlarda <clears throat> çok özür diliyorum. Kadınlarda üreme organları, rektum, anüs, idrar yolu ve üreme bezleri Ay Akrep burcundayken vücudumuzun hassas olan bölgeleri olacak. Bize oldukça kırılganlık verecek. Aslında Akrep burcunda kırılganlık ne gezer diye düşünüyor olabilirsiniz ama Ay Akrep burcundayken bizler kırılgan hale geleceğiz. Duygularımızda oldukça derinlere inme ihtiyacı hissedeceğiz. Bize yapılan hiçbir şeyi asla unutmayarak tam bir Akrep burcu olacağız.
Tam bir Akrep burcu gibi olacağız. Bizi bir şey yapmaya zorlamak zor olacak insanlar tarafından. Kimse bizi istemediğimiz bir şey yapmaya zorlayamayacak ama nezaketle etkilemeleri söz konusu olabilir. Kolay olmasa da derin bir duygusal ilişkiye ihtiyaç duyarız. Ay Akrep burcundayken ve birçok şeyi değiştirmek zorunda kalabiliriz. Sığ ilişkiler bizi tatmin etmez çünkü yeterince arındırıcı olmadıklarını düşünürüz. Ve önümüzdeki birkaç, ya 2-2,5 gün kadar Ay Akrep burcunda etkilerinden nemalanacağız. İyi ya da kötü. Akrep burcu gibi olmak çok iyi değildir aslında. Bununla birlikte Güneş Satürn kavuşumu yaşanacak Balık burcunda. Tüm sıkı çalışmalarımız sonunda karşılığını alacak. Hepimizin emekleri karşılıksız kalmasın inşallah. Tam o dönem, o gün, bugün. Çünkü çılgın hayallerimiz gerçekleşebilecek arkadaşlar. Güçlerimizi ve hatta yeni imajımızı kucaklamak için harika bir zamandan geçeceğiz. Kendimize yeni bir imaj belirleyebiliriz, gücümüzü kullanabiliriz, hedeflerimize, amaçlarımıza ulaşabiliriz. Değerlendirmemiz gereken güzel bir gün. Akrep burcu da şöyle bir baktığınızda tuttuğunu koparan bir burçtur. Ay Akrep burcunda olacağı için bu güzel bir etki aslında. Bununla birlikte Merkür Jüpiter'le 60'lık açı yapacak. Bu 60'lık açı kavuşumlar ve karşıt açılar çok tercih edilen açılar değildir. Olumsuz, uyumsuz açılardır. Merkür iletişim gezegeni, Jüpiter genişleme gezegeni, aynı zamanda şans gezegeni, para gezegeni vesaire ama uyumsuz açı olduğu için iletişimde bazı problemler, bazı yanlış anlaşılmalarla karşılaşabiliriz. Ama aynı zamanda şanslı bir gün olarak da düşünebiliriz. Geleceğimiz için planlar yapmak adına <clears throat> harika bir fırsat olacak bugün. Çünkü bu yön bizi kaderimizdeki yola götürecek doğru kararları vermemize yardımcı olabilir. Hani istediğimiz şeyi yapacak ve tuttuğumuzu koparacağız ya. Bu geleceğimiz açısından güzel bir gün arkadaşlar. Dolayısıyla doğru değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. Sadece iletişimde yaşanabilecek olan yanlış anlaşılmalara dikkat etmek konusunda tekrar hepinizi uyarmak istiyorum. Şimdi teker teker burçlarımızı yorumlayalım ve Koç burcuyla başlayalım. Sevgili koçlar, bir daha bundan sonra 4 sene sonra 29 Şubat'ı yorumlayacağım <laughs> size. Sevgili Koç burcu 29 Şubat 2024 Perşembe günlük burç yorumlarına göre enerji dolu olacaksınız. Ne yaparsanız yapın, genel olarak harcadığınız zamanın yarısı kadar sürede yapabileceksiniz. Babanızdan alacağınız herhangi bir tavsiye iş yerinde faydalı olabilir sizin için. Çocuklarla biraz zaman geçirip onlara iyi değerleri öğretmeli ve sorumluluklarını bilmelerini sağlamalısınız.
Romantizm kalbinizi yönetecek bugün. Kıdemli meslektaşlar ve akrabalar büyük destek verecek size. İş yerinden geri dönebilir ve en sevdiğiniz hobilerinizden bazılarına kendinizi kaptırabilirsiniz. Sizi sakinleştirecektir bu. Kadınlar Venüs'ten, erkeklerse Mars'tan ama Venüs ve Mars birbirine karışacak bugün. Savaş ve savaşma derler yani. Burada her şeyi söyleyemiyorum, siz anladınız. Öyle bir gün geçireceğinizi söyleyebilirim size. Sevgili Boğa burcu, sizinle devam edelim. 29 Şubat 2024 Perşembe. Günlük burç yorumlarına göre sağlığınızı ve görünümünüzü iyileştirecek şeyler yapmak için yeterli zamanınız olacak. Her ne kadar mali koşullarınız güçlü kalsa da aşırı harcama yapmamayı ya da gereksiz şeylere harcama yapmamayı aklınızda tutmanız gerekecek. Uzak akrabalardan gelen beklenmedik güzel haberler tüm aileye mutlu anlar yaşatacaktır. Kaybetmemeniz gereken bazı şeyler var. Bununla birlikte kalp yetmezliği yaşayabilirsiniz. Yani kalple ilgili bazı problemler duygusal anlamda yaşayabilirsiniz. Hayatın güzelliğidir bunlar. Mükemmel bir ödül almak için elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. En yakın arkadaşlarınızla boş zamanınızın tadını çıkarmayı planlayabilirsiniz. Partnerinizin tembelliği birçok görevinizin aksamasına neden olabilir sevgili Boğa burçları. Ve sevgili İkizler Burcu 29 Şubat 2024 Perşembe günlük burç yorumlarına göre sınırsız enerji ve coşku sizi saracak ve verilen her fırsatı kendi avantajınıza kullanacaksınız. Seyahat etme ve para harcama havasında olacaksınız ama yaparsanız pişman olacaksınız sevgili İkizler Burcu. Maddi sıkıntılar ilerleyen günlerde söz konusu olabilir. Dikkatli olun. Harcamalarınızı dikkatli yapın. Mutluluğunuzu ebeveynlerinizle paylaşın. Yalnızlık ve depresyon hissi silindiği için kendilerini değerli hissetmelerini sağlayın onların da. Hayatı birbiriniz için daha az zorlaştırmak değilse ne için yaşıyoruz sevgili İkizler Burcu? Yarın çok geç olabileceğinden mesajınızı sevgilinize bugün iletin. Ortaklarınız destekleyici ve yardımcı olacaktır. Kayınvalidenizden sizi üzebilecek kötü bir haber alabilirsiniz. Sonuç olarak sadece düşünerek çok zaman harcayabilirsiniz. Eşinize yeniden aşık olabilirsiniz. Çünkü o bunu hak ediyor, siz fark etseniz de etmeseniz de sevgili ikizler.
Evet sevgili yengeçler, sizinle devam ediyorum. 29 Şubat 2024 Perşembe. Günlük burç yorumlarına göre neler yaşayacaksınız acaba? Sürekli gençliğin sırrı olduğu için kendinizi biraz spora dahil edin. Uzun zamandır biriktirdiğiniz para kullanmanızı gerektirebilir. <clears throat> Ancak harcama moralinizi bozabilir. Duygusal risk sizin lehinize sonuçlanacaktır. Belki yeni tanıştığınız bir insan olacak. O insanla bir risk almak isteyebilirsiniz. Belki uzun zamandır tanıdığınız bir insan, ya bir denesek mi falan gibi böyle ciddi bir yönlere gidebilirsiniz. Alacağınız risk lehinize olacak sevgili yengeçler. Bununla birlikte kendinizi her zaman birbirinize aşık hissettiğiniz için fiziksel varlığın artık hiçbir önemi olmayacak partnerinizle. Uzaktan uzağa da güzel bir birliktelik yaşayabilirsiniz. Hala iş arıyorsanız eğer iyi bir iş bulabilmek için daha çok çalışmanız gerekmekte. Sadece çok çalışarak istediğiniz sonucu elde edebilirsiniz. Zamanınızı iyi kullanmayı öğrenin. Boş zamanınız varsa yaratıcı bir şeyler yapmaya çalışın. Zamanı boşa harcamak iyi bir şey değil sevgili yengeçler. Partneriniz sizi farklı bir sevgi ve duyumlar dünyasına götürebilir. Valla burada kim hatalı derseniz şu durumda <laughs> konuşamıyorum. Ben hatalıyım. Aylardır bu işi yapıyorum, senelerdir radyocuyum ve ben yanıma hiçbir zaman su almam. <laughs> Dolayısıyla sıkıntı kimde? Bende. <laughs> Her zaman kendini eleştiren bir insan olarak evet, sorun bende. Aslan Burcu 29 Şubat 2024 Perşembe günlük burç yorumlarına göre kendinizi genel olarak olduğundan daha az enerjide bulacaksınız. Ek işlere kendinizi aşırı yüklemeyin. Biraz dinlenin ve randevularınızı başka bir güne planlayın. Bilinmeyen bir kişinin tavsiyesi üzerine paranızı bir yere yatırdıysanız kazanç elde etme olasılığınız <coughs> çok yüksek.
Evet, ne diyorduk? Aslan burcu. <laughs> Dedim ki mutfakla mesafe yakın, bari git suyunu al gel. Çocuklarınızın cömert davranışınızdan yararlanmasına izin vermeyin sevgili aslanlar. Güzel şeyleri sevgilinizle paylaşma olasılığınız yüksektir. Yaratıcılığınızın zirvede olacağı harika günlerden biri olacak. Son birkaç gündür çok meşgulseniz eğer sonunda kendi zamanınızın tadını çıkarabileceksiniz. Eşiniz enerji ve sevgi dolu olacak. Sevgili aslan burçları <clears throat> ve sevgili Başaklar, sizinle devam ediyorum. Sevgili Başak Burcu 29 Şubat 2024 Perşembe günlük burç yorumlarına göre yaşlıların iyi faydalar elde etmek için ekstra enerjilerini olumlu yönde kullanmaları gereken bir gün. Siz de eğer ileri yaştaysanız enerjinizi güzel yönde kullanın ya da yakın çevrenizde ileri yaşta kişiler varsa onları bu yönde yönlendirin. Bağlılığınız ve sıkı çalışmanız fark edilecek ve size bazı maddi ödüller getirecektir. Yakınınızdaki insanlar kişisel düzeyde sorunlar yaratacaktır. Kalp atışlarınız partnerinizle birlikte aşkın müziğini ritimle çalacak arkadaşlar. İş yerinde başarıya giden yolu tıkayan kişiler gözlerinizin önünde ciddi bir çöküşle karşı karşıya kalacak. Yani sizi çekemeyen kişiler bugün kendi sonlarını hazırlayacaklar. Sizin işinizi sekteye uğratmak isteyenler bugün kendi sonlarını hazırlayacaklar ve siz göreceksiniz. İletişim teknikleriniz ve çalışma becerileriniz etkileyici olacak. Eşiniz aşk coşkusuyla sizi şaşırtma havasında. Ona yardım edin sevgili Başak Burçları. Ve sevgili teraziler, 29 Şubat 2024 Perşembe günlük burç yorumlarına göre başarı daha yakın görünse de enerjiniz azalacak. Paranın gelmesi sizi birçok maddi sıkıntıdan kurtarabilir. Sosyal etkinlikler etkili ve önemli insanlarla ilişkilerinizi geliştirmek için mükemmel bir fırsat olacaktır. Özel bir gün olması için küçük nezaket ve sevgi göstermelisiniz. Geçmişte yaptığınız işler sonuç ve ödül getirecek. Kendinizi biraz daha iyi anlamanız gereken bir gündesiniz. Kalabalığın içinde kaybolmuş hissediyorsanız kendinize zaman ayırın ve kişiliğinizi değerlendirin. Evlilik hayatını daha iyi hale getirmek için gösterdiğiniz çabalar size beklentilerinizden daha iyi sonuçlar getirecek sevgili terazi burçları.
Sevgili Akrep burcu, sizinle devam ediyorum. 29 Şubat 2024 Perşembe günlük burç yorumlarına göre yaşayacaklarınıza baktığımda faydalı bir gün ve uzun süren bir hastalıktan kurtulabilirsiniz. Kardeşleriniz sizden maddi yardım isteyebilir. Ancak onlara yardım etmek mali yükünüzü arttırabilir. Ancak durum yakında düzelecektir. Bir aile buluşmasında sahnenin merkezinde olduğunuzu göreceksiniz. Sevginin gücü size sevmeniz için bir neden verebilir. İş yerinde çok ısrarcı olursanız öfkeniz artacaktır. Herhangi bir karar almadan önce başkalarının ihtiyaçlarını anlamaya çalışın. Eşinizle güzel vakit geçireceksiniz ancak eski çözülmemiş bir sorun nedeniyle anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Eşiniz gerçekten sizin meleğiniz ve bunu bugün bilecek, anlayacaksınız sevgili Akrep burçları. <clears throat> Sevgili yaylar, sizinle devam edelim. 29 Şubat 2024 Perşembe. Günlük burç yorumlarınıza göre iş yerinde yaşlıların ya da üstlerinizin baskısı ve evdeki anlaşmazlıklar strese neden olabilir ve bu da iş konsantrasyonunuzu bozabilir. Aşırı harcamalardan ve şüpheli mali planlardan kaçının. Günlük programınıza ara verip arkadaşlarınızla dışarı çıkmalısınız. Romantik ilişkiniz bugün zarar görecek sevgili yaylar. Kendinize olan güveniniz artıyor ve ilerlemeniz açıkça görülüyor. Eşinizle geçireceğiniz bolca zamanınız olacak. Sevgiliniz göreceği ilgi ve sevgi karşısında bunalacaktır. Eşiniz yoğun temponuzdan dolayı kendini önemsiz hissedebilir ve bu da hoşnutsuzluğunu akşam saatlerinde göstermesine sebep olabilir. <clears throat> Sevgili Oğlak burcu, sizinle devam ediyorum. 29 Şubat 2024 Perşembe günlük burç yorumlarına göre acaba neler söylüyor burcunuz? Kayra Bey, sizin de burcunuz. Buradan Kayra Bey'e de bir el sallayalım ve Oğlak Burcu ile devam edelim. Mutlu hayatınız uğruna inatçı tavrınızdan vazgeçin. Çünkü bu tamamen zaman kaybı olacaktır. Herhangi bir taşınır malınız çalınabilir. Bu nedenle ona iyi bakmanız gerekiyor. Sorunlarınız ciddi olacak ama etrafınızdaki insanlar yaşadığınız acıyı fark etmeyecek bile. Muhtemelen bunun kendilerini ilgilendirmediğini düşünüyorlar.
Eğer biraz sevginizi paylaşırsanız sevgiliniz sizin için bir melek olacaktır. Becerilerinizi gösterme fırsatları sizlerle olacak. Yoğun bir rutine rağmen kendinize zaman ayırabileceksiniz. Boş zamanlarınızda yaratıcı bir şeyler yapabilirsiniz. Eşinizin sakarinden daha tatlı olduğunu fark edeceksiniz sevgili oğlaklar. İyiyse, değer biliyorsa tabii ki de her şeyden ve herkesten daha tatlıdır bence de. Sevgili Kova burcu, 29 Şubat 2024 Perşembe günlük burç yorumlarınıza göre arkadaşlarınız sizi düşünceleriniz üzerinde dikkate değer bir etkiye sahip olacak, özel biriyle tanıştıracak. Kendinizi büyük bir gruba dahil etmek oldukça eğlenceli olacak ancak harcamalarınız artacaktır. Dikkatsiz tavrınız ebeveynlerinizi endişelendirecektir. Yeni bir projeye başlamadan önce bunları güvene almanız gerekiyor. Sevgiliniz bir alışkanlığınızdan dolayı kendini kötü hissedebilir ve size kızabilir. Girişimci insanlarla ortaklığa girişmenizi öneriyorum. Görüşünüzü ve kişiliğinizi geliştirmek için gösterdiğiniz çabalar memnuniyetle sonuçlanacaktır. Eşinizle birlikte ergenlik çağınıza geri dönecek, hatırlayacak ve tüm o masum eğlenceyi yeniden yaşayacaksınız sevgili kovalar. Güzel bir gün geçireceksiniz. Plüton sizin burcunuzdayken geçireceğiniz güzel zamanları iyi değerlendirmenizi öneriyorum. Her zaman olmayabilir çünkü kova burçları yaklaşık bir aydır zor zamanlardan geçiyorlar. Gerek sağlık gerek maddi anlamda. Allah yardımcınız olsun. Biraz dikkat edin kendinize. Ve son burcum Balık burcu, 29 Şubat 2024 Perşembe günlük burç yorumlarına göre sevgili balıklar, kendinize yeterince zaman ayıracaksınız. Sağlığınız için uzun bir yürüyüşe çıkın. Herhangi birinin yardımıyla para kazanma yeteneğine sahip olabilirsiniz. İhtiyacınız olan tek şey kendinize inanmak. Yakınınızdaki biri son derece öngörülemez bir ruh hali içinde olacak. Popüler olacaksınız ve karşı cinsin üyelerini kolayca kendinize çekeceksiniz. Kendinize olan güveniniz artıyor ve ilerlemeniz açıkça görülüyor. Sosyalleşmek ve yapmayı en çok sevdiğiniz şeyleri takip etmek için boş zamanınız var. Eşinizle duygusal bir sohbet gerçekleştireceksiniz sevgili yay burçları. Ve genel olarak 12 burcum için 29 Şubat 2024 Perşembe gününe dair söyleyeceklerim bu kadardı. Biraz uzun bir video oldu. Kusura bakmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Güzel bir Mart ayı geçirmenizi diliyorum. Aylık burç yorumlarını da yapacağım size. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.